Sevgilim borç para istiyor.
Ne olacak ya, parası yoksa isteyemez mi? Çok büyük bir sorun. Tabir benim değil, halkın tabiri. Karı parası yiyor derler.
Peki evlilikte nasıl olmalı hesaplar Selin Hanım? Bir mi olmalı?
Bence kusura bakmayın. Hepimiz yaptık ama aptallık. Yapmayın. I'm sorry. Söylemek zorundayım. Evlilikte normal ama sevgililik, nişanlılık, arkadaşlık bu ayıp değil. Merhaba sevgili seyirciler. Ben Selin Karacehennem, evlilik ve ilişki terapisti, yaşam koçu. Bugün de size güzel güzel sorduğunuz suallere cevap vermek için özellikle çekim yapıyoruz. Ne kadar sual soruyorsanız sorun, ben size mutlaka öyle ya da böyle dönüyorum. Bunun haricinde çocuklarınızla ilgili konular varsa biliyorsunuz çocuk psikolojisi tahsil ettim. Yani bütün bunların hepsini hesaba katarsanız beni dinlemeniz elzem oluyor. <laughs> Haydi bakalım.
Bir izleyicimiz şöyle sormuş Selin Hanım. Sevgilim borç para istiyor. Aslında yüksek rakamlar değil ama bu yine de hoşuma gitmiyor ve ben hatırlatmadan bana geri vermiyor. Hatırlatmak da istemiyorum fakat benim de kendime göre bir planlamam oluyor. Ama o an vermek durumunda kalıyorum. Sevgilimi de çok seviyorum. Tek sorunumuz bu. Ne yapmalıyım?
Çok büyük bir sorun. Fevkalade büyük bir sorun. Bir kere bir erkeğin kadının parasını istemesini par prensip reddediyorum. Olmaz, olmaz. Karısından bile istememeli. Ama orada isteyebilir. Ne bakımdan? Benim param senin paran yoktur evlilikte. Bizim paramız vardır. Dolayısıyla onu kabul edebilirim. Çünkü ikimiz de koyuyoruz kazançlarımızı. Ben bir kuruş, o beş kuruş, altı kuruş paramız var diyoruz. Kimin ihtiyacı varsa iki tarafında kanaat getirdiği üzere bu alınacak, verilecek, yapılacaksa onlar yapılır. Ama daha sevgiliyken bunu yapan o zaman ne yazık ki fikri böyle olmasa bile ne derler ona biliyor musunuz? Tabir benim değil, halkın tabiri. Karı parası yiyor derler. Yapmamalı. Bunu yaptığın erkeğin ya seni çok kendinden görmesi lazım yahut seni cebinde <laughs> görmesi lazım. Burada biraz güzel demiyorum çünkü. Cebinde olmak ne demek? Yani kullanılmak demek. O da hoş değil. Ayrıca da hele parasını sen hatırlatınca vermesi bir ayıp, daha da ayıbı var, hiç vermeyen var. Bir şey söylediğiniz zaman da o kişi söylediği zaman da ne hatırlatıyorsun, ne istiyorsun, ne ayıp, sen demek beni kendinden görmüyorsun, ben senden hiç mi para isteyemem, bilmem ne gibi bir sürü zır zır şeyler söylüyor. Kusura bakmayın ama para istemek bence Güzel değil. Hoş değil. Hele bununla evlenecekseniz iki kere, üç kere böyle soğuk su bardağı <laughs> için, su için üstüne. Çünkü hoş değil. Demek ki sizi kullanıyor. I'm sorry. Söylemek zorundayım. Bu kullanmaya giriyor. Kendi parası yoksa şöyle diyebilir. Tatlım, daha güzel yerlerde yemek yemek istiyorum. İsterdim sana yemek. Ama bu ay biraz zorluklarım var. Onun için bu sefer buraya. Ya da hiçbir şey söylemeden her seferinde gidip de dünyanın parasını vermenin anlamı da yok yani. Neyse param o kadar. Simit ekmek alacak kadarsa param simit ekmeklik alır, gö- yere götürürüm, yenilecek yere. Ama katiyen para almam ya da kendimi acındırmam ya da kadına benim bugün param çıkışmıyor sen versene demem. Bütün bunlar bana sui niyet görünüyor. Yani başından sonuna kadar sui niyet. Hiç hoşlanmadım. Hiç. Kusura bakmayın ama böyle lafları söyleyen adamları nereden buluyorsunuz? Niye devam ediyorsunuz? Ay o beni çok seviyor ama Selin Hanım işte şöyle diyor, böyle diyor. Ne olacak ya, parası yoksa isteyemez mi? Prensip olarak reddediyorum. Muhakkak ki ihtiyacı olduğu için söylüyor. Ama ben reddediyorum. Bunlar hoşuma gitmiyor. Erkekliğin nasıl erkeği aşağılamamanız lazım, işte şöyle yapmanız lazım, böyle yapmanız lazım diyorum. Bunda da erkek için sakın sakın bu tip şeylere kendinizi düşürmeyin. Ondan sonra bir gün bir sinirlenir size, yüzünüze vurur. Ama benim paramı kullanmasını biliyorsun ya, sen işte şöylesin, kadın parası yiyorsun ya da annem ya da ablam ya da arkadaşlarım diyor ki bu senin paranı yiyor, bu, buna güvenme diyor. Bu laflara da lüzum yok. İsteyen adama çok isterdim vermek, yanımda yok diyeceksiniz. Ne yaparsa yapsın. Bana mı sordu çıkarken yanında para var mı ona göre gel diye. Yani bunlar güzel değil. Kadın da istemeyecek, erkek de. Karı kocalığı bekleyeceksiniz. Nişanlıyken de olmaz. Yoksa paran ne derler? Ayağını yorganına göre uzatırsın. Bu ayıp değil. Daha aşağı yerlere gideriz. Ne olacak? İki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Ama istedin mi işte ben orada yokum. Hele bir de erkek olarak böyle bir mecburiyetiniz yok ama kadın versin ben vermeyeyim demenizi de doğru bulmuyorum. Yani çok taraflı düşünüyor gibi böyle size şey gibi oluyor ama sizden yemin ederim ben bu tip şeyleri beni dahi rahatsız ediyor ki çok anlayışlı, çok düşünceli, karşı tarafı yerine kendimi koyarım ama İstemeyeceksiniz, yasak. İstediniz mi karşı tarafın karşısında o çok aşağıya düşüyorsunuz. Kadın da istemeyecek, erkek de, evlenmeden evvel yok. Başka bilmiyorum ne söyleyebilirim.
Peki evlilikte nasıl olmalı hesaplar Selin Hanım? Bir mi olmalı?
Bir olacak. Ben şunları şunları vereyim, sen çocuğun okullarını ver. Hayır, bana geliyorlar, ne diyorlar? Selin Hanım hep ben veriyorum. O bir çocuğun parasını veriyor, atıyorum yani. Ondan sonra e ama ötekiler çok daha pahalı. Onlara dünyalar kadar para veriyorum. Hiç maşallah elini cebine sokmuyor. Böyle konuşuldu mu bu evlilik mi oluyor? Hayır. Evlilikte sen ben yokuz, biz varız. Hayatımızı birleştirdik. Paramızı birleştirdik, yatağımızı birleştirdik, çocuklarımızı birleştirdik, evimizi birleştirdik, yediklerimizi birleştirdik, kötü günlerimizi, iyi günlerimizi birleştirdik. Eğer bunlar yoksa evlilik yok zaten. Yani kusura bakmayın, burada parasızlık diye bir şey yok. Eğer paraya ihtiyaç varsa taraflardan birinin gayet net bir şekilde söyler. Şekerim ben gideyim de biraz para çekeyim, şuraya şuraya bir şey vermem lazımdı. Yahut kadın işte ben çok seviyorum ya gidip de bir şey al. Mesela birisi diyordu ki bana, benim kocam gidiyor işte butiği söylüyor. Oradan kendine gömlek alıyor. Ben bana gelince bana diyor ki sen çok para harcıyorsun. Git e, sosyete pazarından al. E ne var al sen de dedim ben de gayet net bir şekilde, yani bunun sosyetesi yok, butiği mi var? Güzel olan bir şey varsa, çok da pahalı değilse öbür taraflara, hele markalara para vermek bence, kusura bakmayın. Hepimiz yaptık ama aptallık, yapmayın. Ne oluyor yani iki sene beş sene ömür boyu mu giyeceğiz? Aynı elbisenin iki sene sonra şeysi kalkıyor, modası kalkıyor. Onun için ben istemiyorum böyle şeylerde. Ben, benim param senin paran. Herkes kendi çapında kazancından verecek. E kadın çalışmıyor, erkek çalışıyor. O zaman da aynı şekilde. Çalışmasa dahi onun paralarını veriyor musunuz? Ev parasıydı, işte ne bileyim temizlikti, çocuklara bakımdı, yemek yapmaktı. Ne bileyim bunları da bunları da eğer paraya koyarsak dünya kadar para eder bunlar da. Böyle şeylerde işte sen şu kadar koydun, ben bu kadar koydum. Ben bak ne kadar çok para harcıyorsun sen. Ben halbuki hiç harcamıyorum. Yok böyle bir şey. Zaman gelir o, o e, verir. Zaman gelir ben veririm. Böyle bir şey yok zaten. Parayı ortaya koyuyorsunuz. Birisi iki kuruş koyar, birisi üç kuruş koyar.
Sözlüğe gelince beş kuruşumuz var diyeceksiniz. O beş kuruşun içinden tabii ki iki tarafında orada emeği olacağı için gayet rahatlıkla kaç paranız var? Beş. Ya bundan şu bir, bir lirasını alayım da kendime şunu alayım. Söyleyebilirsin gayet net veya sen kendini alacaksın aynı şekilde. Ya bu çok para, ben şu bilmem nereden alayım ya da indirim olduğu zaman alayım. Burada biz diye konuşuyoruz zaten. Burada ben diye konuşmuyoruz ki. Bana gelince böyle de sana gelince böyle de, yok böyle şeyler çocuklar. Yapmayın bunları. Ha, teminki gibi öyle o parayı verdin, para çıkmadı, bana borç verir misin? Ne borcu ya? Kendi param bu. Bu cebindekiyle bu cebindekini çıkarıyorsun, masanın üstüne koyuyorsun. Ne gidecekse buradan gidecek. Çocuk parasıydı, yemek parasıydı, o paraydı, bu paraydı. Yani demeye çalıştığım, evlilikte bizim paramız var. Sevgililikte senin paran ayrı, benim param ayrı. <laughs> Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu para işleri en iyi arkadaşlıkları da bozar, evliliği de bozar, sevgililiği de bozar. Ay işte şimdi istesem sen beni sevmiyor musun, bak yüzüme vuruyorsun diyecek diyenleri de gördüm ben. İstemeyeceksin kardeşim, söylemese bile onu kadın veya erkek bir tarafına yazar kafasının bir yerine. Ay benden para istedi. Adam da der ki benim paramı mı yiyor acaba? Annesi falan söyler. Bak oğlum harcama o kadar para, bu kadın senin paranı yiyor. Yok ona hele böyle pahalı hediyeler almak falan. Bırakın çocuklar bunları, rica ediyorum. Ne diyorum ben? Para işlerini karıştırmayın. Sevgililik ayrı, evlilik ayrı. Evlilikte normal ama sevgililik, nişanlılık, arkadaşlık, iş konuşmalarında, ahbaplık, dostlukta sakın parayı sokmayın işin içine. Mutlak surette kötü döner. Ben çok çabuk mu anlatıyorum, ne yapıyorum bilmiyorum ama bugün de bu kadar. <laughs> Yazmaya, sormaya devam edin. Sevgi ve saygılarımı ben de size öpücük yollayayım.